Amacım ne? Ders çalışmak. Çok kötü. Benim her çalışmamın bir amacı olmalı. 1 saatlik, 5 saatlik her çalışmamın bir amacı olmalı. Ve bu amaçların spesifik olmasına dikkat edin. Yani çok genel amaçlar olmasın. De ki amacım şu. Matematikte polinomların beni zorlayan soruları var. Bu soruları gördüğüm zaman çözemiyorum, rahat hissetmiyorum. Şimdi o soruların üzerine gideceğim. O soruların üzerine gitmek için de şöyle bir çalışma yapıyorum. Bakın ne kadar spesifikleştirdim. Bir hocanın polinom playlistini izlemiyorum. Onun yerine diyorum ki bir hocanın 4 saatlik bir polinom anlatımı var. Çok güzel bir anlatım. Onun içerisindeki yarım saatlik kısım o benim ihtiyacım olan noktaya değiniyor. Önce anlatımını dinleyeceğim hocanın. Sonra her soruyu o çözmeden önce kendim çözeceğim. Sonra bir de hocanın çözümüne bakacağım. Oradaki problemi halledeceğim. 1,5 saatimi böyle geçireceğim. Son kalan yarım saatimde de kendime 6 tane 7 tane kitaptan soru seçeceğim ve onları çözeceğim. Sonra da diyeceğim ki kendime bu 2 saat içerisinde orada bir problem vardı. Şimdi o problem ortadan kalktı gibi duruyor. Hatta kendime şunu da diyebilirim. Bir ödevlendirme yaparım. Şöyle bir hafta sonra da bir 10 soru daha çözeyim oradan diyebilirim. İşte bu çok güzel bir çalışma.